Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brainrot çala devam ediyoruz. Base'in niye böyle güzel? Bakın arkadaşlar, bakın Brainrot'larıma mesela. Bu var. Bunlar var. Sonra bakın bunlar var. Üst katta. Allah çıkamadım. Secret Lucky Block var. Secret Chimpanzini Spider'ini var. Odin Dindun, Madin Din Dindun var. Rainbow Matteo var. Sonra böyle değişik bir şey var. Los Tung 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 Citos. Hmm. Hani dün ben rebirth atmak için çok zorlanıyordum ya. Sonra ben videoyu kapattım. Bir süre sonra Orangutini Ananasini geldi. Sonra ben o videoyu kapattıktan sonra ben üç tane rebirth attım ve artık rebirth'ü full, fullledim. Ve artık ben de böyle güzel bir base kuruyorum. Arkadaşlar şu ejderhayı, tralalero tralalayı, Burbaloni Lololo'yu, Secret Los Combinatos falan onların hepsini çaldım ben. Şu Secret Lucky Block'u açmadım. Sizin için beklettim. Şimdi açtım. Bakalım ne geliyor. Ve <laughs> oh! Bundan bir tane daha var altta. Bakın adam base'i açık çaldı, adam götürüyor. Bekleyin adamı kurtaracağım. Kurtardım adamı. Bana teşekkür. Lan. Hiç kimse benim brainrot'umu çalmaz. Lan adam nerede? Ha burada. Vay ödüm koptu be. O Secret Lucky Block şeyden çıkardım, bu çarktan. Bak. Hatta var. Çevirdim, burada Secret Lucky Block geldi. Benim buradan en çok istediğim Saturnita Saturnita. üç dakika sonra gene çevireceğim. Arkadaşlar bakın bunlar böyle benim base'ime girebiliyor ama bir şey çalamıyor. Sadece base'im, base'im açıkken çalabiliyorlar.
Yürü git lan, senin yüzünden brainrotlarımı satacağım yanlışlıkla. Çok iyi brainrotlarım var bakın. Bakın arkadaşlar, burada böyle bir şey de var. Rainbow Secret. Böyle her brainrot var. Bunda da var. Bakın sıralamadayım ben. Artık hiç kimseden hırsızlık yapamıyorum. Herkesin kötü brainrotları var. O yüzden mecbur buradan sadece şey gelmesini bekliyorum ben. Lucky Block. Ve güzel brainrotlar ve çarkın süresi dolmasını. Şimdi şöyle bir bakayım, benim hiç galaksi olmuş mu? Aa bakın benim bir kere galaksim olmuş. Lava, lava çok oldu. Bakın. Bakın benim secret lava ba, e, lava Satoni Satonita da oldu. Bakın mesela benim diamond. Diamond. Bunlardan olmuş. Ha, varmış bayağı diamond. Altın var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on. Bizim açılmış. Herkes benim niye bu brainrot'uma göz dikiyor ya? Şu kariyer karışık olan. Bula bilmiyorum. Herkesin gözü bende. Şu brainrot'u çalmaya çalışıyorlar. Şimdi bunun ne kadar ne kadar dakikası kaldı? Bir dakika. Lan ne oluyor? Lan bak sen bana ne vuruyorsun lan? Yürü git buradan. Bir dakika sonra çark çevireceğiz. İnşallah gene Secret Lucky Block gelir. Bu sayede gene güzel bir Brainrot kazanırız. Bakın kırk beş. Burada bekleyelim böyle. Hadi bakayım. Şimdi bu saniye, buradaki saniye on olana kadar konuşmayacağız. Tıp.
Oo, oluyor. üç. Bakın arkadaşlar, bu boyamayı açtığımda duruyor. Döndürdüm. Hadi Secret Lucky Block. Yes. Gene Secret Lucky Block geldi. Lan. Herkes benden bir şey çalmaya çalışıyor. Nerede Lucky Block? Yok. He doğru ya, alt katta yer vardı. Alt kata gitmiştir. Burada. beş dakika sonra Lucky Block'umuzu açacağız. Oha, Rainbow Matteo. Hemen base'imde yer alabilirsin. Ama bakalım bir güzel para veriyormuş. Aha bakın, bu Matteo'dan bir tane daha varmış. O yüzden yer kaplamasın. Oo, Rainbow etkinliği başladı. Bu Rainbow etkinliğinde çok güzel şeyler geliyor arkadaşlar, ben söyleyeyim. Oha.
Tigro Ligre Pluton.
Benim her şeye param yetiyor zaten. Bakayım bu para veriyor mu? Saniyede iki milyon diyor. Aa, Lucky Block. Tralalero tralala mesela saniyede üç yüz elli k veriyor. Ama bu iki milyon veriyor. Bence bu yer alabilir benim base'imde. Oho, baba geldi baba.
Dragon Cannelloni.
Hem de rainbow. Bakın arkadaşlar. Bakın bu ejderhala bu ejderha aynı ya. Ama bakın bu rainbow olduğu için böyle artı beş yüz milyon diyor. Artık Odin'den sileceğim. Matteo'yu sileceğim.
Ha, bunu seçeceğim. Yer açıldı biraz. Rainbow etkinliği devam ediyor. Çok iyi. Kapatak. Buna ne kadar kaldı? iki dakika. Ben biz bir yukarıya çıkak. Şu kötü Lucky Block'u açalım. Bundan bir şey çıkmıyor ya. Bakın. Hiç beğenmediğim şeyler var. Bir zamanlar bu bize çok kazandırıyordu ama artık kazandırmıyor. Artık bir milyon bile benim için önemli değil ki. Allah. Şarj yere düştü. Hmm. Şimdi ben bir şeye gideyim. Dükkana. Sonra hızlanma alalım. Hop. Şimdi bakın çatı kata çıkacağım. Aa, çıkamadım ya. Şöyle hoppala çıktım. O ne? Tamam, beni kuzini. Hiç değerli şeyler gelmiyor ya. Memleketliyek. Hadi be, of. otuz saniye. Ama artık ben bundan istemiyorum. Bundan istemiyorum ben artık. Çünkü var bundan. Oğlum bunu isteyen alsın. Dağıtıyorum. Brainrot dağıtıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bugün sizle iki tane Secret Brainrot, ay Brainrot diyorum. Lucky Block açtım. Oo.
Saniyede üç yüz elli milyon. Garam brarım brarım brarım. İsmi kararım brarım brarım. Bunlar iki tane tuz ve karabiber galiba. Of yeter ya. Benim bezimin önünde beklemeyin artık. Allah'tan bir değerli brainrotlarım var ha. Gel lan buraya, seni döveceğim ben. Bakayım. Üçüncü sıradayım ben. Baba Piro'yum ben. Bakın base'imin ismi de Ensar Baba Pro. O bak. Bunun Brainrot'unu çalıp satacağım en değerlisini. Çıldırsın. En azından Brainrot kaybedecek. O Brainrot'u sana kaybettir. Hayır, base'im açıldı. Aa, ne yapacağım ben? Kapa şurayı. Sanki üst katta biri vardı ama yokmuş. Glorbo Frutteri konuşamadım. Glorbo Frutterillo. Oo! Rainbow Tralalelo Tralala. Ben bir gidip bakak şuna. Bu eminim bir milyon bir milyon veriyordur ya. Evet, bir bir sekiz yüz bir sekiz yüz diye veriyor. Aa. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Şimdi şöyle bezimin üstüne çıkayım. Şuraya çıkmak istiyorum ya. Hadi ya, güzel bir şey gel artık. Artık ben o kırmızı şeyleri sevmiyorum. Kırmızı lucky blokları. Onlar artık hiç güzel vermiyor. Ya ben on kaparayı ne yapayım? Bakın tam da ağrına bastık. Git lan buradan. Hadi git, seni başkaları alsın. Koş koş koş. Artık ben kırmızı sevmiyorum. Bir dakika, ben kırmızı Lucky Block sevmiyorum dedim. Kırmızı Lucky Block geldi. Şimdi diyeceğim ki ben Secret Lucky Block gel sevmiyorum. Bakalım gelecek mi? Bir şöyle tokat atalım buna. Bak bak tokata bak. Şak.
Vallahi var ya. Oyun oynuyorum. beş dakika sonra annem bana ödev yap diyor. Ben de beşinci sınıfa gidiyorum. Herkes kaçıncı sınıfa gittiğini yazsın. Aa, bezim açılmış. Garam brarım brarım. Bunların hangisi daha çok para kazandırıyor ya? Oha lan. Sanki şu ejderha ya. Evet, ejderha. Oo, Burbaloni luli luli. Konuşamadım. Rainbow. Ben de iki tane Burbaloni luli luli lu <laughs> konuşamıyorum. Var ama onlar rainbow değil. Böyle base'e güzel ya fulllemek çok zor. Hmm, rainbow. yedi milyon veriyor saniyede. Ya of, keşke Rebirth fullenmeseydi. Bu oyunda üç katlı yapmak yok. Koymamışlar. Neyse arkadaşlar ya. Şu anlık videoda bu kadar olsun. Şöyle base'imdeki son son brainrotları göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Öyle göstereyim ben de. Üç kat. Herhalde ben videoya başladım, şans geldi. Çok güzel brainrotlar geldi bana. Hele şu ejderha rainbow. Sizin şansınız. Siz videoyu izliyorsunuz. Sizin şansınıza geliyor. Neyse, artık videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.